Herkesin bayıldığı süt tozu ve çilekli lezzetli keki keşfet. dört yumurta ekleyerek başlıyorum. Tarife mükemmel tatlılık katacak bir su bardağı şeker. Şekeri yumurtalarla çok iyi çırpacağım, beyaz ve havalı bir krema elde edene kadar. Açık renkli ve hafif dokulu bir krema olana kadar çırptım. Şimdi bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum ve sadece karışana kadar çırpıyorum. Tamam, mikseri kaldırıyorum ve bir sonraki aşama için kenara alıyorum. Şimdi buraya dikkatlice buğday ununu ekliyorum. Özel tat ve daha yumuşak doku için yarım su bardağı süt tozu. Her şeyi doğrudan kaba eleyerek ekliyorum. Şimdi el çırpıcısıyla nazikçe karıştırıyorum hamurun hafifliğini kaybetmemek için. Şimdi bir çay kaşığı vanilya özütü ve bir yemek kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Sadece hafif hareketlerle karıştırıyorum, kabartma tozunun etkisini kaybetmemesi için. Şimdi tüm hamuru dikkatlice yağlanmış kalıba döküyorum. Hamurum tereyağı ve buğday unu ile yağlanmış kalıpta hazır. Şimdi yüz seksen derece santigrat fırında otuz beş dakika kadar pişiriyorum. Üzeri kızarana kadar. dört yüz gram soğuk süt reçeli dolgu için. iki yüz gram soğuk krema, kremaya hafiflik katmak için. Bir su bardağı süt tozu ve ayrıca yirmi gram soğuk tereyağı daha yapı vermesi için ekliyorum. Burada her şeyi çok iyi çırpacağım, pürüzsüz, hafif ve kıvamlı bir krema olana kadar. Bak, mükemmel sürülebilir bu kremamsı dokuyu elde edene kadar çırptık. Mikseri dikkatlice kaldırıyorum. Hiçbir şey dökülmesin diye. Şimdi büyük kekimi ortadan kestim montaja başlamak için. Şimdi dolguyu içine koyuyorum ve güzelce yayıyorum. Tüm yüzeyi eşit şekilde kaplamak için hafif bir kat geçiyorum. Bu dolgu harika, çok kremamsı ve yoğun aromalı. Ve yanına doğranmış çilekler ekleyeceğiz. Tatlıya tazelik ve renk katacak küçük çilek parçaları. Kremanın üzerine yerleştiriyorum. Tüm katmanı iyice kaplayacak şekilde. Çilekleri koydum ve içi zaten harika görünüyor. Şimdi diğer büyük kek parçasını getirip dolguyu kapatıyorum. Üzerine dikkatlice yerleştiriyorum kırılmaması için. Ve süt reçeli ve su karışımıyla da ıslatıyorum yumuşak olması için. Şimdi üzerine bolca krema ekliyorum. Tüm keki eşit bir katmanla kaplamak için güzelce yayıyorum. Bu büyük kek bu son dokunuşla karşı konulmaz olacak. Son olarak üzerine süslemek için süt tozu serpiyorum. Daha soğuk ve daha lezzetli olması için buzdolabına koyuyorum. Keki birkaç saat soğumaya bıraktım. Kremanın iyice oturması için. Bu harika ve çok iştah açıcı kekten bir dilim çıkarıyorum. Süper kremamsı. Her katı